Büyük Plan kanalından selamlar. İsrail basını, Türkiye ile İsrail arasında bir çatışmanın kaçınılmaz olduğunu ve Suriye'deki yeni statükodan rahatsız olan İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun bir güvenlik toplantısı gerçekleştireceğini duyurdu. Türkiye'nin Suriye üzerindeki hegemonyasından korkan İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Ankara'nın nüfuzunu sınırlamak için acil bir güvenlik toplantısı düzenliyor. İsrail'in Kanal 12 televizyonu muhabiri Yaron Avraham, Netanyahu'nun Türkiye ve Suriye arasındaki birliktelikten rahatsız olduğunu bildirdi. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Avraham'ın açıklaması şöyle: Türkiye'nin Suriye'yi kontrol altına almasından endişe eden İsrail Başbakanı Netanyahu, önümüzdeki saatlerde bir güvenlik toplantısı düzenleyecek. Görüşmeler Türkiye'nin Suriye'deki etkisini sınırlamaya odaklanacak. İsrail medyasına Türkiye ile bir çatışmanın kaçınılmaz olduğunu vurgulamaları tavsiye edildi. İsrail'in amacı ne? Savunma politikası analisti Turan Oğuz, İsrail'in düşmancı adımını değerlendirdi. İsrail'in iletişim araçları üzerinden psikolojik baskı oluşturup kanaat değiştirmek için yapıldığını belirten Oğuz, İsrail medyasına olası çatışmaların vurgulanması tavsiyesinden de anlaşılabileceği üzerine, Netanyahu hem kendi taraftarlarını konsolide etmek hem de Suriye yönetimi üzerinde baskı kurmak için psikolojik harp taktiklerini kullanıyor ifadelerini kullandı.